Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mahmut Aydın, İznik Kırıntı Köyü'nde doğdum bin dokuz yüz elli sekiz. İlkokulu ve ortaokulu İznik Ortaokulu'nda bitirdim. Liseyi Bursa Sanat Enstitüsü motor bölümünden mezun oldum. Daha sonra Bursa Eğitim Enstitüsü Resim bölümünden mezun oldum ve öğretmenlik olarak göreve başladım öğretmen olarak.
Şimdi ne işle meşgulüz?
Şu an İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nde çalışmaktayım. Dolayısıyla aktif olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Herhangi bir sivil toplum örgütü, dernek ya da sanat, spor ve siyasetle ilgileniyor musunuz? Boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz?
Bursa'da bulunduğum süre içerisinde Bihmet'te aktif olarak o zaman bulunmuştuk. yirmi sekiz Şubat süreciydi. Daha sonra adaylığımız sonrasındaki Ümit ve Ahmet Özkul'la birlikte bu BİSAK organizasyonuyla ilgili bir, bir araya geldik ve daha sonra bu organizasyonu başlatmıştık. İnşallah Bursa için katkılar sunmuş bir yapı olmuştur.
BİSAK ailesiyle nasıl tanıştınız? Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ümit olmasaydı herhalde BİSAK bu organizasyon devam etmezdi. Zaten BİSAK'ı oluşturduktan kısa bir süre sonra ben yurt dışına gittim. Uzun bir süre e, Ahmet bir başına götürdü. Daha sonra sürekli olarak hem sekreteriyasını hem başkanlığını yürüttü. Dolayısıyla uzun bir süre biraz illegal gibi gözüktü aslında. Daha sonra e, tanınırlığı yukarı çıktıktan sonra Bursa'nın en saygın e, toplantılarını ve aralıksız olarak yirmi iki yüz ellinci toplantısını yapıyor oluyor. Dolayısıyla bugün baktığımızda Bursa için stratejik araştırmalar noktasında iyi bir sınav vermiş bir yapı olarak söyleyebilirim.
Yaşadığınız bu şehirde size göre sizin en öne koyduğunuz bir sorun var mı? Varsa bununla ilgili bir çözüm öneriniz var mı?
Sorun olarak görmekten ziyade yani yaşımız itibariyle Bursa'ya baktığımızda Bursa'nın iki yüz elli bin, üç yüz bin nüfuslu bir şehirden, daha doğrusu taşra kasabası görüntüsünden bugünkü yapıya dönüşmesi, sanayi kenti olmasına baktığımızda bu hızlı büyümenin ve göç almanın beraberinde getirmiş olduğu kendi problemleri var. Bu problemleri çözebilme noktasında Bursa aslında iyi bir sınav vermiştir. Yani diğer illere baktığımızda iyi bir sınav vermiştir. Ama yolun başında mıdır? Evet, başındadır. E, yapılması gereken çok E, işler vardır. Bunları e, sanırım S T K'ların zorlamasından ziyade belediyelerimizin ve valiliğin, yani merkez hükümetinde katkı sunacağı e, imkanlar vardır. Bunların dışında şu eksiklik vardır ya da şu yoktur demekten ziyade genel anlamda sanayileşmenin beraberinde getirdiği eksiklikleri kısa sürede giderebilme şansımız yoktur. Çünkü nüfus birden yükselmiştir. Kısa sürede mesela bizim öğrencilik yıllarımızda Tophane'den aşağı baktığımızda kiremitlerden çok yeşillikler görürdük. Oysa bugün yeşilliklerden ziyade kiremit de göremiyoruz. Sadece beton bloklar var. O günden bugüne geldiğimizde ciddi anlamda bir e, e, zemin kayması söz konusu. E, bunlar ancak master planla yapılabilecek, e, düzeltilebilecek problemler. E, bunu bir araya gelip, yani Bursa'nın e, entelektüelleri bir araya gelip bu yapılabilir ya da yapılamaz şeklinden ziyade imkanlar değerlendirilip yapılması gereken şeylerdir.